Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Instagram'da silmiş olduğunuz bir hikaye, gönderi veya Reels videosunu nasıl geri alabilirsiniz bunu anlatacağım. Bir ay saklı kalıyor arkadaşlar. Bir ay sonra Instagram bunu siliyor. Bir hafta önce veya dün sildiğimiz veya birkaç saat önce sildiğimiz gönderiyi şöyle geri alabiliyoruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar hesabımıza geliyoruz. Yukarıda 3 çizgi işaretine bastıktan sonra burada hareketlerin bölümü var arkadaşlar. Hareketlerin bölümüne basıyorum. Daha sonra da burada aşağı doğru gittiğimizde arkadaşlar yakınlarda silinenler bölümü var. En alttan ikinci sırada yakınlarda silinenler bölümü. Buraya geliyorum arkadaşlar. Bakın bir tane benim 23 gün önce burada silmiş olduğum bir gönderim var arkadaşlar. Veya hikayem var. Bunu nasıl geri alacağız arkadaşlar? Üzerine basıyorum. Sağ altta daha fazla yazıyor ve 3 nokta çıkıyor. Oraya basıyorum arkadaşlar. Şöyle yapayım. Bakın 3 noktaya bastığımda sil ve geri yükle bölümü çıkıyor arkadaşlar. Buradan geri yükleye bastığımızda sildiğimiz bu gönderiyi geri almış oluyoruz arkadaşlar. Bu Reels videosu olabilir, hikaye olabilir, normal herhangi bir gönderi olabilir. Fark etmiyor. 30 gün içinde bunu geri alabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.